Aleykümselam gençler. Bunlar hepsi benim adamım. Ben tulumbayı hep buradan alırdım eskiden. Eskiden derken şimdi yemiyoruz ki abi.
Başkanım eskiden alıyordun. Şimdi gelmiyorsun artık.
Yo, yine aldırıyoruz da eskisi gibi şeyimiz yok ya.
Ya başkanım hoş geldin. Hoş geldin.
Hareket alanımız yok. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba, nasılsınız? Şimdi tatlıcı tatlı ikram etti. Sen de ikram edeceksin.
O oradan üç, herkese ikişer altı paket yok. Ayıp.
Öyle değil mi yani? Gram olsun ya. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Merhabalar. İşlerimiz nasıl?
İyi çok şükür. Oluyor işimiz gücümüz.
Allah iyilik versin.
Bir şey ikram edelim.
Allah kolaylık versin. Vallahi sağ olun. Şu uğrayınca Mozi'ye e, sağ olsun orada çayla tatlı ikram etti.
Zafer abi bir şey ikram etti mi?
Zafer'e de dedim ki sen ne ikram edeceksin? O da dedi ki çeyrek altın ikram edelim dedi. E dedim o senin kabadayılığına bağlı dedim.
O zaman biz de biz de güleriz ikram edelim.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sağ ol. Ben de ona öyle dedim. Çok teşekkür ederim. İşlerimiz nasıl?
Şükürler olsun yani. Geçinip gidiyoruz.
Eyvallah. Fiyatlar durmuyor herhalde.
Yani fiyatlar habire yükseliyor.
Üretimi artırmak lazım.
Üretim olmayınca zaten evet.
Tarım girdilerini, hayvancının girdilerini düşürmek lazım değil mi yani?
Aynen öyle.
Bizim yapacağımız bir şey olursa başımızın tacısınız.
Ha, sağ olun, Allah razı olsun.
Peki, Allah'a emanet olun.